Beytülmal'a seçim harcaması mı? C H P'li Kütahya Belediyesi M H P'den yaklaşık sekiz yüz beş bin lirayı tahsil edebilecek mi? Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte yapılan yerel seçimde M H P il ve merkez ilçe yönetiminin seçim masraflarını belediye bütçesinden karşıladığı, C H P'li Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci'nin istediği inceleme sonucu müfettişlerin tespiti doğrultusunda Kütahya Belediye bütçesinden kullanılan M H P'ye rücu ettirildiği, C H P'li Kütahya Belediyesi'nde ve Kütahya Belediye Meclisi kulislerinde çok sıkça konuşulan M H P'den yaklaşık sekiz yüz beş bin lirayı tahsil edebilecek mi? Kütahya Belediyesi'nde ve Kütahya kamuoyunda şimdiden merak konusu olmuş. Yine aynı şekilde M H P'ye rücu ettirildiği C H P'li Kütahya Belediyesi'nde ve Kütahya Belediye Meclisi kulislerinde çok sıkça konuşulan yaklaşık sekiz yüz beş bin lira konusunda C H P'li Kütahya Belediye Başkanı Eyüp Kahveci'nin ve M H P'nin Kütahya kamuoyuna açıklama yapıp yapmayacağı konusu Kütahya kamuoyunda merak konusu olmuş.